Merhaba arkadaşlar, uzun süredir kayıt yapmıyoruz, video çekmiyoruz. Sonunda bir fırsat yaratıp sizlere bir video çekeyim dedim. Zaten önemli bir konuda kalmıştık. CNC freze tezgahında program yazmaya giriş yapacaktık. Bu konuya başlamadan önce yorumlarınızla ilgili bir iki noktaya değinmek istiyorum. Gerçekten çok güzel dönüşler var. Bu videoların faydalı olduğunu söyleyen ve CNC'de program yazmaya başladığını, kullanmaya başladığını söyleyen arkadaşlarımız var. Sizler adına çok mutluyum. Amacım da bu zaten, sizlere faydalı olabilmek. Onun dışında bazı özel istekler oluyor. Arkadaşlar, özel istekleri yerine getirmekte sıkıntı yaşıyorum. Çünkü öncelikle şu müfredata yönelik videoları bile tamamlamakta zorlanıyorum. Gerçekten yorucu oluyor. Kendi animasyonlarımı hazırlamaya çalışırken yoruluyorum. Dersi programlamak, planlamak da zor oluyor. Dolayısıyla bunun dışında şöyle söyleyeyim sizlere. İstemiş olduğunuz özel şeylerle ilgili, iş parçalarıyla ilgili YouTube'da dünya kadar video var. Onlara bakıp öğrenebilirsiniz. Ama öncelikle temeli alın. Benim amacım zaten temeli vermek. Dediğim gibi meslek lisesi, teknik lise ve mesleki eğitim merkezi öğrencilerinin müfredatına uygun olarak hazırlıyorum bu videoları. Ben temeli vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Temeli verdikten sonra diğer arkadaşlarımız, öğrenen arkadaşlarımız kendilerini rahatça geliştirebilirler. Bu konuda değişik parçaların yapılışını izleyerek olsun, uygulayarak olsun, biliyorsunuz simülasyon programları da var, uygulayarak olsun kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi gelin program yazmaya giriş konusuna başlayalım. Gördüğünüz gibi yine değişik değişik garip garip harfler ve rakamlar var. İşte O 3344 ile başlamış, G54, G17, G40, G49, G80, G90. Yabancı gördüğünüz gibi, yani çok farklı şeyler var burada. Evet, bilmeyen için bu karmaşık bir şey. Yabancı dil gibi, Çince gibi belki de karmaşık bir şey ama bunu eğer korkarak yaklaşırsak, ben bunu yapamam, bu çok zor, çok karmaşık dersek zaten baştan kaybetmişiz demektir. Öncelikle öğrenmeye odaklanalım. Burada görmüş olduğunuz aslında bir programın giriş kodları, yani bir program yazarken bir iş parçasını işleyeceğiniz zaman girişte bu komutları giriyorsunuz ve programa başlıyorsunuz. Hazırlık kodları diyebiliriz bunlara. Gelin hep beraber bunları detaylı bir şekilde inceleyelim.
O 3344 rastgele verdiğim bir numara. O harfi ile başlar program adları. 0001 ve 9999'a kadar 4 rakamlı herhangi 4 tane sayı yazarak program adını girebilirsiniz. <clears throat> Parantez içinde işle ilgili açıklama yapabiliyoruz. <clears throat> 9999 olasılıktan söz ediyoruz. Bu kadar çok program yazdığımızda hangi işe ait olduğuna dair ipuçlarını parantez içinde verebiliriz. Ya da işte eğer okuldaysak uygulamaları hangi sınıflara göre yaptığımızı parantez içinde açıklama yaparak gösterebiliriz. G54, G17, G40, G49, G80, G90. Bakalım bunlar neymiş? Dediğimiz gibi hazırlık kodları bunlar. İşe başlarken kullanacağız. G54'ü daha önceden tanımlamıştık sizlere. İş parçası sıfırının kaydedildiği kısım demiştik. İş parçası sıfırını biz G54 ile G59 arasında herhangi bir yere kendimiz seçerek kaydediyoruz ki genellikle G54'ü tercih ediyoruz. Bunu girdiğimizde X0, Y0 değerlerini girince kesicimiz iş parçasının 0 olarak belirlediğimiz noktasını merkezleyecektir. Dolayısıyla G54 mutlaka olması gereken bir komut. G17 iş düzlemini tanımlıyor. XY düzlemi olarak söylemiştik bunu. Bir önceki videomuzda yanlış hatırlamıyorsam CNC freze tezgahlarındaki düzlemlerden söz ediyorduk o videomuzda. O videomuza bakarsak G17'nin ne olduğunu daha iyi görürüz. Genellikle XY düzlemini kullandığımızı belirtmek isterim. Tabii ki diğer düzlemlerde kullanılacaktır ileride özel işlerde. G40, G49 ve G80'in özelliği iptaller. Birisi telafi, yarıçap telafisi iptali, öbürü boy telafisi iptali, bir de döngü iptali. Bunları niye yapıyoruz? Arkadaşlar aslında biz bu yarıçap telafisi ya da boy telafisini yaptığımızda ya da döngü yaptığımızda sonrasında iptal ediyoruz genellikle ama bazen de unutabiliyoruz. İptalleri unuttuğumuzda, döngülerin iptalini unuttuğumuzda sonraki işe başladığımızda sıkıntılar yaşayabiliriz. Dolayısıyla başkası da tezgah kullanmış olabilir, o da unutmuş olabilir. Yani olasılıkları düşünüp bu döngü iptallerini mutlaka girişte yazıyoruz. G40 ile başlayıp G80'e kadar G49 ve G80'i yazarak iptalleri yapıyoruz. Bu bize bir zarar vermiyor. Yani şurada 3 tane komut giriyoruz. Bu 3 tane komut yazmak bizi yormaz. G90'da mutlak koordinat sisteminde çalışacağımızı gösteriyor ki biliyorsunuz G90 ve bir de artışlı sistemimiz vardı G91. Artışlı sistemi de göreceğiz. Artışlı sistemi de kullanacağız ama artışlı sistemi daha çok kesiciyi referansa gönderirken kullanacağız.
T01M6. T'yi tornadan da hatırlarsınız, takım çağırmak için kullandığımız komuttu. Burada değişik olarak T1'in yanında ya da T01'in yanında M6 diye bir kodumuz var. Arkadaşlar biliyorsunuz CNC freze tezgahımızda magazin var. Magazinde genelde 24 takım oluyor. 24 tane kesiciyi magazine yerleştiriyoruz. Ve biz bu kesicileri çağırdığımızda magazin dönüyor. İstediğimiz kesiciyi bulup getiriyor. Spindle'a takmaya hazır hale getiriyor. İşte T1 dediğimizde bunu yapıyor magazinimiz. T5 dersek 5 numaralı takımı spindle'a takmaya hazır hale getirir. M6'da hazırlanan bu takımın işte spindle'a takılmasını sağlar. Bundan sonra küçük bir not verelim. T01M6 satırından sonra ilerleyen komutlarda yeni bir kesici kullanacaksak bunu satırın altına o kesicinin numarasını yazabiliriz. Yani T5'i çağıracağız örneğin. T5 yazabiliriz ya da örneğimizde açıklamamızda T02 yazmışız. T02 yazarız. Bizim bir numaralı takım spindle'a takılırken arkadan istediğimiz 2 numaralı takım hazırlanmış olur. Sırası geldiğinde zaman kaybetmeden spindle'a takılır. G97 S1200 M3 yine daha önceki videoları izlediyseniz devir sayısı verdiğimizi ve kesicimizi hareket ettirdiğimizi göreceksiniz bu komutlarla. G97 biliyorsunuz sabit devirdi. Bir dipnot, G97'yi kullanmasak da olur CNC freze tezgahında program yazarken. Çünkü arkadaşlar büyüyen ya da küçülen çap yok bu yaptığımız işte. Spindle'da bağlı olan bir tane kesici var. Onun da çapı sabit. Çapı hiçbir şekilde değişmediği için biz G97 S1200 M3 satırından G97'yi atıp direkt S1200 M3 yazabiliriz. Tabii ki devir sayısını hesaplayıp ille de 1200 yazmak zorunda değilsiniz. İşin durumuna göre, kullanacağınız kesiciye göre devir sayısı değişkenlik gösterir. Bunun da hesabı var, biliyorsunuzdur. İleride bir dersimizi buna ayırabiliriz. M3'te kesicinin saat yönünde, M4 ise saat yönünün ters yönde döndüğünü gösterir. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Kesiciyi alt taraftan baktığınızda yanılırsınız. Kesiciye üstten baktığınızda dönme yönü saat yönünde olur M3'te. Bunu unutmayalım. G0, X0, Y0. G0'ı az çok biliyoruzdur. G0 neydi arkadaşlar? G0 boşta hareketli, kesicinin boşta hareketiydi. Yani talaş kaldırmadan, iş parçasına temas etmeden hareketiydi. Burada G0 dediğimizde boşta hareketi yaptığımızı hemen görüyoruz. X0, Y0 dediğimiz nokta ne oluyor? İşte iş parçasını 0 olarak belirlediğimiz merkez kısmı X ve Y eksenlerinde merkeze göndermiş oluyoruz kesicimizi. Biliyorsunuz frezede üçüncü bir eksen var. Bu da Z ekseni, derinlik verdiğimiz, talaş kaldırmak için derinlik verdiğimiz dikine eksendir Z ekseni. Şu an kullanmamışız. Sadece iş parçasının sıfırlandığı noktaya kesicimizi merkezlemişiz. Hazırlık yapıyoruz. Bu hazırlığı şimdi yapmak zorunda değilsiniz. Daha sonra da yapabilirsiniz. Biz biraz sonra yapacağımız işlem için kesicimizin iş parçasının üzerinde olduğundan emin olmak için böyle bir komut giriyoruz arkadaşlar. Evet, G0, G43, H1 ve Z100. G0'ı biliyorsunuz artık. Bakın G43 ile G0 beraber kullanılıyor. Dolayısıyla bunun boy telafisi olduğunu G43'ün belirtelim öncelikle. Bildiğiniz gibi okumaya başladım. Referans takımı probe ile sıfırlandıktan sonra magazine takılan tüm takımların aynı şekilde boyunun ölçülmesi gerekmektedir ki biz bunu yapıyoruz. İşte arkadaşlar G43 komutuyla tezgaha o sırada kullandığımız takımın boy telafisini yaparak yaklaşması gerektiğini belirtmiş oluyoruz. Şurada görmüş olduğunuz şekilde iş parçası mavi olarak gösterilmiş, gri olarak gösterilen amatör çizilmiş olan şekillerde kesicilerimizi sembolize ediyor. Kesicilerin boyları birbirinden farklı oluyor bildiğiniz gibi. Boyları birbirinden farklı olduğu için G43 komutunu girdiğinizde işte telafisini yaparak, boyların telafisini yaparak hepsinin aynı noktaya yaklaşmasını sağlıyor. Yani sıfır noktasına yaklaşmak istediğimizde bunu yapmamızı sağlıyor. Buradaki H1'e değinelim şimdi. H1 de arkadaşlar G43'ten sonra kullanılır ve boy telafisinin yapılacağı kesiciyi tanımlar. Yani biz burada 1 numaralı takımı çağırmıştık. Dolayısıyla 1 numaralı takım için telafi yapacağız. H1 yazıyoruz. 5 numaralı takımı çağırmış olsaydık 5 numaralı takım için telafi yapacaktık. O zaman H5 yazacaktık. Yani çağırdığımız takıma göre H değeri giriyoruz. Z100 demişiz. Arkadaşlar boy telafisini yaptık ama yanlış ölçtürmüş olabiliriz belki daha önce parçamızı, kesicimizi. Kesicimizin boy telafisini yanlış yapmış olabiliriz ya da yapmayı unutmuş olabiliriz. İşte böyle durumlarda bindirme yapmamak için, bir kaza yaşamamak için ilk yanaşmamızı yaparken biraz uzak noktaya yaklaşmayı tercih ediyoruz. O yüzden Z ekseninde dikine kesicimiz iş parçasına yaklaşırken 100 mm mesafeye kadar gitmesini istemişiz. Göz kararı bir kontrol edeceğiz ki evet 100 mm var bu deyip işimize devam edeceğiz. Ondan sonra bu yüzden Z değerini 100 olarak verdik. Z değerini ilerleyen aşamalarda direkt 50 de verebilirsiniz ama eliniz yine de her ihtimale karşı acil stop butonunda olsun ki yanlış bir durum oluşursa hemen durdurun, gözlemlememizi sağlıyor bu hareketimiz. Doğrudan Z3, Z2 milimetre falan yapmak güvenli olmayacaktır. Bunu da belirteyim. Evet, G0 Z50 50 milimetreye yaklaşıyoruz. Yani gözleme devam ediyoruz. 100 milimetreden emin olamadıysak 50 milimetreye yaklaşsın diye. Daha sonra da işimize başlayacağız. G0 Z3 yazabiliriz bundan sonraki aşamada. Tabii ki iş parçasına yaklaşırken doğrudan dikine yaklaşırken doğrudan Z ekseni üzerinde iş parçasının tam üstünde yaklaşmak doğru değil ama giriş komutlarını anlatırken ve bu durumu görürken açıklamak istedim. Daha sonra zaten bundan sonraki aşamamızda X'te ve Y'de geriye çekilerek, X'te ya da Y'de diyeyim, geriye çekilerek pozisyon alıp iş yapmaya başlayacağız. Bir sonraki slaytımıza bakarsak onu açıklayacağız. Gördüğünüz gibi bir iş parçasına yukarıdan bakıyoruz ve kesicinin X0, Y0 pozisyonunu size tanımlayacağız. Kesicimiz gelsin. Geldi kesicimiz. Kesicimizi X0, Y0 dediğimizde az önce komutları anlatırken G0, X0, Y0 demiştik. Bakın burada Z yok. Yukarıda referans noktasında Z'de hala. X0, Y0 dediğimizde kesicimiz ne yapıyor? Bakın dikkat edin. Direkt bizim sıfır noktası olarak daha önce belirlemiş olduğumuz yeri merkezliyor arkadaşlar. Burasıymış bizim sıfır noktası olarak belirlediğimiz yer. Burayı merkezledi kesicimiz. X0, Y0 pozisyonu bu. Bunu niye anlatıyoruz? İşte arkadaşlar çalışırken bu pozisyonda evet iş parçasına biraz yaklaşabiliriz ama iş parçasının yüzeyinde işlem yapacağımız için kesicimizi iş parçasının yüzeyinden uzaklaştırmamız gerekecek. Şimdi dönelim şimdi. Bu olmadı. Bunu da iptal edelim. Sonraki hamleye geçelim. Şunları ortadan kaldıralım. Bunları ortadan kaldırdıktan sonra kesicimizi pozisyonlayalım. Gördüğünüz gibi kesicimizi pozisyonlayıp işe başlayacağız. Y'de de biraz mesafe aldırabilirdik ama konumuzu fazla dağıtmadan devam edelim. Evet arkadaşlar, bu pozisyonda tarama başlığıyla iş yaparken kesicinin durumundan söz edeceğiz. Bu başka takımlarda da aynı durum söz konusu olacak. Az önce söylediğim gibi iş parçamızın sıfır noktasını size gösterdik. İş parçamızın sıfır noktası burası ve bu nokta kesicimizin merkezlediği nokta. Kesicimiz bu noktayı merkezliyor demiştik. Şimdi arkadaşlar kesicimizi nasıl konumlandırıyoruz onu açıklamaya çalışalım. Şimdi kesicimizin çapı bizim için önemli. Bu kesicimizin çapının 50 mm olduğunu varsayalım.
Evet, kesicimizin çapı 50 mm olduğuna göre yarı çapını rahatça bulabiliriz. Kesicinin çapı 50 mm ise yarı çapı nedir arkadaşlar? 25 mm. Evet, 25 mm. Biz iş parçasından demek ki uzaklaşırken en az 25 mm uzaklaşacağız. Tabi alın tarafından iş parçasının sürtülmemesi için, çarpmaması için biraz daha mesafe vereceğiz. Bunu 3 de verebilirsiniz, 2 de verebilirsiniz, 5 de verebilirsiniz. Hesabı kolaylaştıracak bir rakam da verebilirsiniz. Ben 5 veriyorum. Yani 25 artı 5 mm bir mesafe uzaklaşmış kesicimizi iş parçasından, işte kesicimizin merkeziyle iş parçasının sıfır noktası arasındaki mesafe 30 milimetre. 30 milimetrede bizim aslında x'te eksi 30 milimetrede olduğumuzu gösteren değer oluyor. Yani kesicimizin çapı, freze işlemlerinde kesicimizin çapı önemlidir. Her zaman hesaba katılması gerekiyor. Bir tek G41, G42 yarıçap telafisi kullandığımızda gerek kalmayacak buna. Ama ona daha var. Öncelikle bunu öğrenmiş olalım. Tarama başlığımızın çapı 50 mm ise yarı çapı 25 mm'dir. Dolayısıyla bizim pozisyon almak için, ilk başta pozisyon almak için kesicimizi yaklaştıracağımız, hani G0Z50 demiştik ya, pozisyon almak için yaklaştıracağımız nokta ne olacak? G0 X eksi 30 Y sıfırda kalsın, sorun değil. Aslında ilerleyen aşamalarda Y'yi de pozisyonlamayı yapacaksınız. Y'yi de biraz yukarı alarak, gördüğünüz gibi 25 mm çapında olduğu için kesiciyi daha fazla devreye sokmak için Y'yi de yukarıya alabilirsiniz. Ama şu an kafaları fazla karıştırmayalım. İlk pozisyon alacağımız nokta G0, X eksi 30, Y0 olacak arkadaşlar. Daha sonra kesicimizin talaş kaldırması için işlem yapmamız gerekecek. Ardından ne yapmamız gerekir? Derinlik vermemiz gerekiyor. 1 milimetre diyelim ki yüzey temizliği alacağız. Buradayken G0 ile yazmaya da gerek yok aslında ama yine de yazalım. Z eksi 1 dediğimizde 1 milimetre yüzeyden aşağı inecektir ve talaş almaya hazır hale gelecektir kesicimiz. Z50'den Z eksi 1'e indik. Bundan sonra ne yapacağız? Evet, kesicimizin talaş alması gerekiyor. Şunları bir temizleyelim. Kesicimizin talaş alması gerekiyor artık. Talaş almaya başlayacağız. Talaş alabilmek için yapmamız gereken şey ne? İşte bir hesap da orada yapacağız arkadaşlar. Evet, kesicimiz Şuradan bakın burada kesicimiz, bir komut gireceğiz. Kesicimiz gelecek, kesecek, kesecek bu noktaya. Kesici çizelim şurada hemen. Kesicimizi düzgün çizemeyeceğim, kusura bakmayın. Şöyle bir şekilde çizeyim kesicimizi. Kesicimizi buraya getirdik. Bununla ilgili bir teknik açıklama daha olacak videomuzun ilerleyen kısımlarında. Bakın kesicimizi yine 5 mm dışarı çıkardığımızı varsayalım ve yarıçapını hatırlarsanız 25 mm idi. Yarıçap 25'ti. Dolayısıyla kesicimiz de iş parçasından 30 mm dışarı çıktı. Bu ne demek oluyor? Bizim bu noktayı tanımlamamız gerekiyor. Bu nokta ne noktası? Kesicimizin merkezi burada olacak. Biraz çizim hatalı oldu neyse. Bu nokta ne noktası ona bakacağız. Bakalım şurası neydi arkadaşlar? Hatırlıyorsunuz. X 0 ve Y 0'dı bu noktada, değil mi? Biz şu yönde hareket ettiğimizde X yönünde hareket ediyoruz. X yönünde hareket ettiğimizde burada bizim bilmediğimiz bir değer var. Parçamızın boyu. Bu parçamız kaç milimetre? Örnek işimizi kolaylaştırsın diye söylüyorum. 100 milimetrelik bir parça verdik. Bu parçamız 100 milimetre ise kesicimiz buradan buraya kadar gidecek. Ne kadar gidecek? İşte bunu hesaplayalım. Şimdi genellikle burayla burası arası ölçülüyor ama hayır, orayla orası arası değil. Çünkü bizim sıfır noktamız burası ve biz mutlak sistemi kullanıyoruz. Mutlak sistemde neydi? İş parçasının üzerindeki sıfır noktası tanımladığımız sıfır noktasına olan mesafe bizim için önemliydi. Dolayısıyla biz farklı bir renk kullanarak, mor kullanayım bu sefer. Farklı bir renk kullanalım. Biz buradan şu iş parçasının merkezinden kesicinin merkezine olan mesafeyi bulacağız. Bu mesafe kaç? Mutlak sistemde bu noktadan bu noktaya olan mesafe bizim için önemliydi. Kesicinin bulunduğu nokta önemli değildi. Dolayısıyla şu mesafeyi bulacağız. 100 mm parça boyu dedik. 30 mm'de dışarıya çıktık. Bakın iş parçasından dışarı çıktık. Ne oldu mesafemiz? 130 mm. O zaman burada G1 ile talaş kaldırırken kullanacağımız komut ne oluyor? X 130'da git diyoruz. Y'yi yazmamıza gerek yok. Y hala 0. Böyle kalabilir bu. X 130'a gittik. Ve kesicimizi dedik ki biraz şey yapalım. Y'de de hareket ettirelim. Dönüş hareketi yapacağız. Yani kesicimizi şu pozisyona yaklaştıralım. Yaklaştıracağız diyoruz. Bakın yaklaştırırken şuna dikkat edin.
Kesiciyi yaklaştırırken mutlaka sıfır olmadan yaklaştığınızdan emin olun. Yani daha önce gittiğiniz yerden bir miktar üzerinden geri gitsin. Sıfıra sıfır yaklaştırmaya kalkarsanız, uzaklaştırıp işlem yaparsanız arada çok ince, gözle zor görülebilen bir zar bırakırsınız. <clears throat> Keskin bir zar bırakırsınız. O yüzden kesicinin üzerinden, daha doğrusu daha önceki izin üzerinden tamamen bağımsız olmayacak, üzerinden geçecek. O zaman biz buna 4'te 1 mesafe de belirleyebiliriz. Bakın şurada Y ne demiştik biz? Şu mesafede kırmızıyı gösterelim. Daha önceki pozisyonumuz. Şu anki pozisyonumuzda Y'miz kaç burada? Yarıçap kadar 25 milimetre. 25 milimetre şu mesafe. Bizim çapımız kaçtı? 50 milimetreydi. 50 milimetre. Biz şu noktayı taşıyacağız. 50 milimetre taşırsak eğer 0'a 0 olur. 5 milimetre bir pay vereceğiz. O zaman 45 milimetre taşırsak ne olacak? Şu payı arada 5 milimetre bir pay vermiş olacağız. Ben bunu 45 milimetre yapıyorum yeni pozisyonumu. Y'de 45 milimetre yaptım. Böylelikle kesicimin merkezi bakın 50 milimetre çapındaydı. 25 gidersem bakın 25 gidersem şuraya gelecek. 25 daha gittim buraya gelir ama 5 milim üzerinde kalmasını istediğim için 5 milimetre az gittim. 45 milimetre gittim. Dolayısıyla ne olacak? Bir sonraki adımımız boşta olduğumuz için G0 Y yukarı doğru 45 milimetre git pozisyonunu verdik, komutunu verdik. Evet, bunları da açıkladıktan sonra son bir şey daha değinelim. Ondan sonra bu konuyu en azından bu kısmı bitirelim. Şimdi burayı yaptıktan sonra yeni bir pozisyon alacağız. Ne yapacağız? Burayı da freze işlemi yapacağız burada da. Sonra da kesicimizi bu bölgeye getireceğiz. Kesicimizin merkezi şurada olacak diyelim. Buraya gelirken ne yapacağız? Bakın yine hesap hatası, mantık hatası oluyor. Hemen ne yapılıyor? Şuradan şuraya mesafe ölçmeye kalkıyorsunuz. Mesafe ölçmeye kalkmayın sakın. Burada mesafe bu şekilde ölçülmüyor. Ne demiştik biz? Bizim için kesicinin sıfır noktasına uzaklığı önemli. Sıfır noktasına baktığımızda burasıydı. Sıfır noktasına göre burayı hesaplamıştık daha önce. Kaçtı burası? 30'du. O zaman G1 ile gideceğiz buradan. G1 x eksi 30'a git dedik. Y'miz kaçtı? Y ile oynamadık ama yine de belirtelim. Değişmeyecek çünkü Y 45'te git dedik. Böylelikle başladığımız noktaya döndük. Sonra tekrar şu hareketi yapacağız. Y'de yukarı gideceğiz. Y'ye artı değer vereceğiz.
X sabit kalacak ve şu hareketi de yaptığımızda işlemi tamamlamış olacağız. Videonun çok uzamaması adına bu kısmı atlayıp yeni kısma geçelim. Yani bir uygulama daha yapalım. Öyle söyleyeyim. Şimdi tarama başlığını hangi yöntemlerle Y üzerinde hareket ettireceğimizi görelim. Kesicimiz gördüğünüz gibi X üzerinde hareket ediyor ve iş parçasından çıkmadan yaklaşık 3'te 1'i diyelim iş parçası üzerinde kalıyor. Ondan sonra Y'de hareket ediyor. Bu bir yöntemdir arkadaşlar. İş parçasının üzerinden kesiciyi çıkarmadan iş parçasının üzerinden gezdirerek yüzey temizleme işlemi bu şekilde yapılır. İkinci yöntemimizde ise daha önce hesaplarını yaptığımız konu işte. Kesicimiz iş parçasından tamamen çıkar. Y'deki hareketini yapar. Ondan sonra tekrar iş parçası üzerinde hareket ederek iş parçasının yüzeyine temizleme işlemini yapar. Böylelikle temiz bir yüzey elde etmiş oluruz. Şimdi bir iş parçası üzerinde çalışacağız. İş parçamız gördüğünüz gibi 120 boyunda, 80 genişliğinde, yani X 120, Y 80 ve iş parçamızın sıfır noktası gördüğünüz nokta olacak. Yandan baktığımızda da bu iş parçasını tabii ki öncelikle dolu hayal edeceğiz. Dolu hayal ettiğimizde bize dolu verecek. Sıfır noktası da yandan baktığımızda bu şekilde olacak. Öncelikle konumlanmaya bakalım. Freze çakımızı çağırıp önce programı yazmaya başlayalım. Programa isim verdik. Giriş komutlarını yazdık. Kesiciyi çağırdık. T2'yi de çağırmışız. Sonra iptal etmişiz. Neyse. G0 ile X eksi 10, Y 10'a 0'a gelmişiz. Bakın gördüğünüz gibi freze çakımız 10'luk. 5'er milimetre mesafe kalıyor. 10 milimetre oluyor. Daha sonra devam ediyoruz. G0 ile G43 ile H1 Z 100 ile boy telafisi yaptık. Z50'ye indik. Mesafeyi kontrol ettik. Ardından da Z eksi 10'a iniyoruz. Bu videoda size öncelikle X eksi 10'da niye çağırdığımızı anlatmak için hazırlanmıştı bu video. İşte gördüğünüz gibi en başta konumlanma yaptık. Ondan sonra da Z eksi 10'a inip X'te 120 F değerini giriyoruz. İlerleme değerini 300 diyerek X'te ilerlemeyi yaptık. Size daha önce söylediğim gibi X0 Y0 yazmıştık en başa. Giriş komutlarının olduğu yere, hazırlık komutlarının olduğu yere. Şimdi de X eksi 10 yazarak konumlanmış olduk. Daha sonra üstten bakarak devam edelim iş parçamıza. Bakın G1 ile Y80'e, bakın parçanın boyu 80'di yüksekliği Y ekseninde. 80'e gittik. Daha sonra G1 ile X0'a döndük. X'in 0 olduğu nokta burası.
Daha sonra da G1 ile Y-10'a geldik. Niye Y-10'a geliyoruz? İş parçasından çıkabilmek için kadememizi oluşturduk. Sonra G91, G28, Z0 ile kesicimizi referansa gönderiyoruz. Burada da bir farklılık görüyorsunuz. Referansa gönderme işleminde artışlı sisteme geçerek kesicimizi referansa yolluyoruz. M30'a programı bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir parça yapmış olduk. Dersimiz bu kadardı. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Umarım faydamız olmuştur. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.